Telegram uygulaması üzerinden son görülme bilgisini nasıl kapatabilirsiniz? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Son zamanların en trend sohbet uygulamalarından biri olan Telegram'da birçok gizlilik ayarı gerçekleştirebilirsiniz. Bunlardan bir tanesi de son görülmeyi kapatma. Çevrimiçi durumunuzu gizlemek ve son görülmeyi kapatmak için yapmanız gereken işlemler: Telegram uygulamasını açtıktan sonra sol üst kısımda bulunan ayarlar seçeneğine gidin. Daha sonra açılan sayfada gizlilik ve güvenlik sekmesini seçin. Son görülme ve çevrim içi seçeneğini seçin. Son olarak hiç kimse butonuna tıkladığınızda bu işlemi başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş olacaksınız. Kendi durumunuzu paylaşmadığınız kişilerin son görülme veya çevrimiçi durumlarını göremezsiniz. Bunun yerine son görülme süresi yakınlarda bir hafta içerisinde veya bir ay içerisinde diye gösterilecektir. Bu ayarlara ek olarak gizliliğinizi arttırmak isterseniz Telegram profil fotoğrafınızı da gizleyebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.